Yine hanımların akşam saatlerinde, çay saatinde değerlendirebileceği hafif bir salata çeşitimiz. Siz patatesleri yerken ben de parizyenleri böyle patateslerimizi parizyen haline, misket haline getirmiştim.
Zekiye Hanım'ın annesi Hilmiye teyze sağ olsun.
Havuçlarımızı da.
Kamera arkasında bize çok güzel bakıyor. Patatesleri sobaya atmış. Sobada patatesler çok güzel közlenmişler. Biz kamera arkasında kameramanım Enis'le beraber onları yerken Zekiye Hanım da patatesleri soymuş, havuçları soymuş.
Şimdi evet, şöyle havuçlarımız bitmişti.
Bakın çok güzel şekil veriyor.
Merak edenler için böyle bir parizyen kaşığımızla birlikte şöyle patateslerimizi misket haline getiriyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz? Bakın. Misket misket çıkarıyoruz.
Evet, misket misket çıkarıyoruz. Daha sonra zerdeçal haşlanmadan bunları çiğ bir şekilde daha sonra zerdeçal ile birlikte suda haşlayacağız.
Patatesler haşlanmış mı? Çiğ.
Kaynatacağız. Bunlar piştikten sonra soğanımızı, bazen maydanoz kullanıyorum ben, bazen de dereotu, ikisi de çok yakışıyor. Bu akşam maydanozla değerlendireceğiz. Kuru soğanımızı çiğ olarak koyacağız. Limonlayıp, tuzlayıp, yağlayıp servise sunacağız.
Sadece patates ve havucu haşlayacağız.
Evet. Patates ve havuç. Evet. Havuçlarımız biraz inceydi, biraz zorlandım siz beklerken.
Bu şekilde misket şeklinde çıkarmak imkanı olmayan izleyiciler için küp küp doğrayıp yapabilir mi?
Evet. Küp de doğrayabilirler. Çok da lezzetli olur. Ama bunu tabii böyle bir imkanımız olduğu için.
Evet, değerlendiriyoruz.
Ama bu parizyen nasıl bir şey diye soran olursa bu kaşık da çocuk benim çok değerlendirdiğim bir kaşık.
Evet. <laughs>
<laughs> Çok avantajlı bir kaşığım benim. Her yerde kullanıyorum. Bu şekilde böyle isterseniz ben hızlı olması adına biraz diğerinde geçtim. Yoksa çok farklı, sonuna kadar değerlendirilebilecek patatesi bitene kadar değerlendirebiliyorsun.
Evet.
Yoksa ziyan etmiyoruz. Bu kalanları da ayrıca haşlayıp yarın pazlama yapacağız.
Haşlayacağız. Oh.
Hanımlarımızla birlikte.
Pazar yerine biz bir günlüğüne diye geldik ama şu anda dördüncü gündeyiz. Daha da gidecek gibi gözükmüyoruz. O kadar çok lezzeti var ki.
Kesinlikle ekşili çorbalarımız, tatlı gözlemelerimiz, pazlamalarımız, ekmeklerimiz, lokumlarımız, etlerimiz, oğlak kapamalarımız.
Of of of. Et ürünleri, hamur işleri. Oh oh.
Pazar yerine gelinmez de ne yapılır, değil mi?
Ne yapılır?
Evet.
Sucuğu, bozası. Bakın boza mevsimi de geliyor.
Tabii Ekim ayında inşallah bozamız da çıkacak.
Evet.
Boza yapımına da bekleriz.
Evet, boza.
Bunu parizyen haline getirdik. Misketlerimizi şimdi kaynatacağız.
Zerdeçalımızı atıyoruz.
Evet.
Şöyle bir karıştırıyoruz. Zerdeçalla beraber haşlıyoruz. Tuzumuzu da attık.
Az bir tuz. Tamam. Bunu kaynamaya bırakalım.
Haşlanmaya bırakalım. Evet.
Evet.
Patatesimiz ve havucumuz haşlandı. Zerdeçalla beraber.
Evet.
Çok da güzel bir renk aldılar.
Çok da güzel bir renk aldı. Gördüğünüz gibi cips sarısı oldu.
Çok güzel oldu.
Havucumuz da renk kattı. Böyle süzelim hemen. Sıcak sıcak.
Neden sıcak sıcak koyuyoruz?
Neden?
Burada soğanımız, çiğ soğanımız da sıcak patatesimizle birlikte pişecek. Daha bir lezzetli olacak. Çok güzel rengi oldu değil mi? Rengi çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Evet.
Şimdi piyazlık doğradığımız soğanlarımızı ve maydanozlarımızı ilave ediyoruz.
Evet, maydanozumuzu ve soğanımızı ilave ediyoruz. Biraz sıcak sıcak böyle koyalım ki soğanlarımız pişsin. Bunun özelliği de bu. Biraz iri iri doğradık soğanlarımızı. Maydanozun yerine şeyde çok yakışıyor.
Dereotu
Dereotu da çok yakışıyor. Bu akşam maydanoz kullandık ama evet.
kullandık. Tercihde kalmış.
Bol bol limon sıkalım. Tamamdır. Zaten tuzunu koymuştuk. Biraz da yağ, zeytinyağı koyalım. Çok az. Şimdi bu da tadından yenmez değil mi Yasin Bey?
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Servis tabağımızı alalım mı?
Tabii ki. Oh, elinize sağlık. Çok güzel oldu.
Afiyet olsun.
Çok güzel oldu. Şöyle izleyicilerimiz yakın görsünler.